Çok fazla gözükmüyor zaten sonuç itibariyle.
Bir de başkanım bence burada şöyle bir şey var. Bunlar yani şöyle bir şey, şu anda herhangi bir seçenek AKP'ye karşı, AKP, MHP muhalefeti olabilir.
Muhalefeti ne demek istiyorsun?
Biz bunu artık koalisyon evet olabilir.
Koalisyon demek.
Bunu artık kırılmasını istiyoruz. Bu
Evet. Evet.
bir zaman alacak ama herhalde olacak sizin dediğiniz gibi.
Evet. Evet.
Yalnız başkanım hissediyoruz.
Ya ne güzel.
Evet evet, mahkemelerde de bunu gördük.
Daha rahat kararlar verebiliyoruz.
Doğru. Doğru.
Yani bunu özellikle söyledim.
En son Ali amcanın mahkemesinde oldu.
Dünyanın
Hı.
Grupları var ki güvenlikçiler bile var.
Evet, Ayvalıtaş'ın mahkemesinde de değil mi? Aynı şey. Ayvalıtaş'ın mahkemesinde. Biz önceki mahkemelerin hiçbirine giremezdik. Şimdi neredeyse hani buyurun filan diyorlar.
Tabii tabii diyorlar güvenlikçiler.
O kadar
Gel şöyle
ben şahsen AKP, CHP koalisyonuna karşı değilim ama tabii ki beklentilerimiz var. O beklentilerimizi Şahin il başkanımıza söyledik. Mesela Gezi olaylarında ki adaletin yürümediği, arkadaşlarımızın daha davaları başlamadı, Berk'in davası başlamadı, Mehmet'in davası doğru dürüst yürümüyor. En basit de görüktü, en zor bizim dava sürüklendi. Ahmet Atakan'ınki daha hiç açılmadı. Adnan Cömert'ki mesela Balıkesir'e geldi şeyden Hatay'dan Balıkesir'e geldi. Bunların geri yerine gidilmesi. Biz gerçek Türk vatandaşıyız. Gerektiğinde bayrağımız için, insanlık için, cumhuriyet için seve seve canımızı veririz. Bu ayrımlaşmaya, bu kutuplaşmaya karşıyız tabii ki biz bunu bitirmek istiyoruz ama bazı şartlarımız vardı. Şartlarımız mesela Cumhurbaşkanı'nın yetkileri kısıtlansın, örtülü ödenekler kesilsin. Cumhurbaşkanı bir parti başkanı gibi gittiği yerden şeyler konuşmasın. Yani Cumhurbaşkanı herkesin saygı duyduğu bir Cumhurbaşkanı olsun. Ve Türkiye'deki itibarımızı geri kazandıralım. Dünyada hiçbir yerde itibarımız kalmamıştır. Dış basın olarak, şey olarak da, dış işler bakanlarımız olarak da. Bu ayak altındaki rezilliğe bir son verelim dedik. Koalisyona da karşı olmadığımızı belirtmek istiyoruz.
Bizim burada esas sorunumuz bizim devlet kurumlarıyla veya herhangi bir sorunumuz yok. Bizim esas sorunumuz devlet kurumlarını idare eden zihniyetle bizim sorunumuz var. Tabii ki biz Gezi'den sonra bu Gezi bu AKP zihniyetinin kırılma noktasıydı ve gücünün minimize olduğu bir safhaydı. Artık bunun biz verimlerini bu seçimden sonra aldık. Bizim seçimden sonra HDP, MHP, CHP ile herhangi bir sorunumuz, bizim esas sorunumuz devleti idare eden zihniyetin bu seçimden sonraki kırılma noktası. Bizim artık bu saatten sonra Bizi bir araya getiren ayrılıklarımız değil, aynılıklarımız olması lazım. Çünkü bizi o gün yaklaşık bundan 2 yıl önce mevcut iktidarın sahibi şimdiki Cumhurbaşkanımız bizi o gün terörize diye tanıtmıştı. Çapulcu, bunlar ayyaş, bunlar berduş, bunlar şöyle, bunlar böyle bizi ötekileştirmişti. Ama aslında görüyoruz ki yani aslında HDP'nin de barajı aşması bugünkü mevcut iktidarın bir güç kaybıdır. CHP'nin de oyunu koruması mevcut iktidarın güç kaybına bir neden oldu. Artık bizim burada bu saatten sonra sorunumuz bu iktidarın güç kaybını ve CHP AKP olur, CHP MHP olur, herhangi bir şey önemli değil. Bizim burada esas sorunumuz bu zihniyetin kırılmasıydı ve bu seçimden sonra bunu başardığımıza inanıyoruz.
Öncelikle biz buraya Gezi Gazileri Dayanışma Platformu olarak geldik. Biz Gezi'de vurulanlar, yaralananlar, bir tarafını sokakta halka emanet, hediye edenler olarak bizim birleşmiş olduğumuz bir platformumuz var. Gezi Gazileri Dayanışma Platformu var. Biz bu açıdan buraya geldik. Malum gündem siyaset, gündeme hitaben Cumhuriyet Halk Partisi ile AKP'nin bir koalisyonu söz konusu. Şimdi siyasette duygusallığa yer yoktur. Yani bunu açık olarak belirtelim. Çünkü eğer ki Cumhuriyet Halk Partisi AKP ile kuracağı ittifakta İçişleri Bakanlığı ile ve Adalet Bakanlığı'na alacak ve bu noktada bizleri katleden, bizleri yaralayan bir parçasını alanlardan hesap sorulacaksa biz varız. Eğer ki yok hükümet dışı kalıp bizim katillerimizden hesap sormadıktan sonra hükümet dışı olmanın da bir anlamı yok. Abi biz inanıyoruz ki kurulabilecek koalisyona biz karşı değiliz platform olarak, Gezi'nin birer temsilciler olarak. Yeter ki istiyoruz ki bizleri yaralananlar, katledenlerden hesap sorulsun. Hukuk yeniden inşa edilsin. Çünkü ülkede hukuk yoksa o ülkenin bütün güçler ve erkler ayrılığı bitmiş demektir. Hukukun olmadığı yerde düzen olmaz, siyaset olmaz, iktidar olmaz. Evet, ben gözümü... Bizim şu an davamız hala soruşturma aşamasında. Ne faydadır ki 5 yıl, 2 yılda 5 savcı değiştirmemize rağmen, 5 savcı değiştirmemize rağmen hala bir adım kaydedemedik. Ama buna bağlı olarak şahsıma Grup Yorum konserinde gösteride gözaltına alındığımdan dolayı yasaklanan Grup Yorum konserinde 2 ay içinde devlet bir savcıyla 5 yılla 2 yıl arası tutukluk yargılama talebinde dava açmıştır.
Objektifin geliyor Taner.
Bakın işte ülkedeki hukukun geldiği nokta bu. 273 kişinin yargılanmış olduğu, dava açmış olduğu dosyada 2 yılda 5 savcıda bir adım işlemezken AKP hukukuyla 2 ayda bir savcıyla bir insana haksız yere 5 yılla 2 yıl arası tutuklama, yargılama talebinde bulunuyor. Biz bunun yıkılmasını istiyoruz. Önce bu ülkede adaletin yeniden inşa edilmesi gerekiyor. Bunun için gerekiyorsa Cumhuriyet Halk Partisi AKP ile koalisyonda kurmalı, dışarıda kalmamalı. Bizlerin katillerinden hesabını sormasını arzu ediyoruz ki zaten Genel Başkanımız, Sayın İl Başkanımıza da bunu belirttik.
11 Haziran'da vuruldum.
Nereden vuruldunuz?
Ben kafamdan vuruldum.
Yani Gezi esnası.
Bayağı büyük bir yara aldım. Fizikselden çok ruhsal bir yara aldım.
Ne kadar tedavi, ne kadar yattınız?
6 gün yoğun bakımda yattım. 4 günde serviste, 7 günden fazla duramadım orada, orayı sevmedim. Ondan önce hastaneye hiç girmişliğim yoktu. O kadar kalabildim. O süreçte ben yoğun bakımdan çıkıp servise alındığımda Kemal Kılıçdaroğlu ziyaretine gelmiştim. Kendisine çok teşekkür etmekle beraber bir şey istemiştim sadece. Beni onunla konuşturmuyorlar, benim arkadaşlarımı. Odaya gidin ve başbakanımıza yanlış yaptığını ve durmasını söyleyin dedim. Doktorlarım geri kalanını söylememe izin vermediler çünkü ben narkoz etkisiyle biraz aşırı tepki veriyordum herkese. Şimdi burada bir koalisyon kurulması gündemde. Ben açıkçası AK Parti başında her kim olursa olsun o fikriyatı temsil eden herhangi bir oluşumla, yani kendime en uygun gördüğüm oluşumlardan biri olan CHP'nin bir oluşum içerisinde bulunması fikrini asla kabul dahi etmiyorum. Bunu az önce yukarıda başkanla konuşurken de beyan ettim. Zira şöyle yani bunlardan biri diğerine uyum sağlamak zorunda kalacak ve muhtemelen bu dönüşümde olacak. Yani partimin onlara herhangi bir şekilde onların dümen suyuna girmesine dahi ben asla razı olmak istemiyorum. Bakın ben 2 saat önce adliyeden geldim. Mehmet Selim Kiraz'ın azledilmesinden sonra atanan yeni savcı beni çağırmış. Hala şikayetçi misin dedi. Elbette dedim. Yani daha yeni hastanelerden yeni yazı mı isteyecekmiş, ne isteyecekmiş, rapor mu isteyecekmiş. Ya dedim, siz dedim bir şey yapmak mı istiyorsunuz? Evet. Bir sorumlu mu arıyorsunuz? Evet. Sorumlu suçunu itiraf etti zaten, emri ben verdim diye. Gidip ona bu emri kime verdiniz, niye verdiniz diyerek başlangıç yapabilirsiniz. Dedim, geri kalan avukatın müdahalesiyle kendime saklamak durumunda kaldım. Bu noktada bir şeyler yaşandı, birileri bir şeyler yaptı. Ne kazanıldı, ne kaybedildi, bunun muhakemesi uzun yıllar bütün dünya halklar tarafından muhtemelen yapılacaktır. Bunu söylemek bana düşmez. Ben kendi adıma şu kadarını söyleyeceğim. Yani bana bedeli çok ağır oldu ama buna değdi.